Ev yapımı turşunun o eşsiz çıtırtısını ve lezzetini yakalamanın bir sırrı var. Hazır olun, o sırrı bugün sizinle paylaşıyorum. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, besin değerleri ve önemli klinik uyarıları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Mutlaka göz atın. Mis gibi ev yapımı karışık turşular için öncelikle sebzelerimizi doğru seçmeli ve titizlikle hazırlamalıyız. Keleklerinizi, kornişonlarınızı ve acurlarınızı seçerken küçük, ince ve diri olmasına özen gösterin. Bu turşunuzun çıtır çıtır olmasının ilk kuralıdır. Özellikle kornişonların tırtıklı yüzeylerinde biriken toprak ve kumu temizlemek için onları sirkeli suda yarım saat kadar bekletmek hem hijyen sağlar hem de fermente sürecine sağlıklı bir başlangıç yapmasına olanak tanır. Sivri biberlerin sapını tamamen kesmeyip bıçakla atacağınız küçük kesikler, turşu suyunun biberin içine daha iyi nüfuz etmesini ve lezzetin eşit dağılmasını sağlar. Sarımsaklarınızı bir gece önceden suya bastırırsanız, kabuklarından çok daha kolay ayrıldığını göreceksiniz. Ayrıca sarımsak, içerdiği allisin bileşeniyle sadece lezzeti değil, turşunuzun bağışıklık destekleyici yönünü de zenginleştirir. Lahanayı kaynar suya bastırmanıza veya tuzla ovmanıza gerek yok, doğru doğrama boyutuyla kavanozda kendi doğal kıtırlığını koruyacaktır. Havuçlarınızı verev kesmek, onlara estetik bir görünüm kazandırırken, turşunuzun içindeki her bir sebzenin farklı dokusu ve içerdiği doğal şekerler, fermente sürecinde farklı aromaların ortaya çıkmasına yardımcı olur. Bu bir nevi orkestra gibi, her biri kendi notasıyla lezzeti zenginleştirir. Tüm sebzelerimiz hazır olduğunda, sterilize edilmiş cam kavanozlara katman katman diziyoruz. Unutmayın, cam kavanozlar plastiklere göre çok daha sağlıklı ve fermantasyon süreci için ideal bir ortam sunar. Tabanına salatalıkları, ardından kelek, havuç, sarımsak, yeşil domates, lahana ve cin biberleri sırasıyla yerleştirin. Aralara limon dilimleri ve bolca sarımsak eklemeyi ihmal etmeyin. Malzemeleri kavanozun içinde sıkıca bastırarak boşluk kalmamasını sağlamak önemlidir. En üste ekleyeceğimiz kereviz yaprağı veya maydanoz dalları, sebzelerin suyun yüzeyine çıkmasını engelleyerek bozulmayı önler ve turşuya eşsiz bir aroma katar. Gelelim turşu suyumuza. Her 1 litre kavanoz hacmi için 1 yemek kaşığı dolusu kaya tuzu ve 1 çay bardağı sirke kullanıyoruz. Bu oran hem ideal fermente ortamını sağlar hem de sebzelerin çıtır kalmasına yardımcı olur. Karışımı iyice eriyene kadar karıştırıp kavanozlara paylaştırdıktan sonra kritik bir adıma geliyoruz. Üzerine klorsuz içme suyu eklemek. Klor, fermantasyon sürecindeki faydalı bakterilerin aktivitesini olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden şebeke suyu yerine klorsuz içme suyu kullanmak, turşunuzun hem daha sağlıklı hem de daha lezzetli olmasını sağlar. Kavanozun üst kısmında bir parmak boşluk bırakarak kapağını sıkıca kapatın. Turşunuzu birkaç kez ters yüz etmek, tuzun eşit dağılmasına yardımcı olacaktır. Son olarak, turşunuzu güneş görmeyen, serin ve karanlık bir yerde en az 25 gün, ideal olarak bir ay bekletin. Sabrınızın sonunda eşsiz bir lezzete ulaşacaksınız. Şimdi gelelim bu lezzetli turşuyu tüketirken dikkat etmemiz gereken önemli noktalara.
Turşu, özellikle içerdiği yüksek sodyum nedeniyle, yüksek tansiyon, kalp ve böbrek rahatsızlıkları olan bireyler için dikkatli tüketilmesi gereken bir besindir. Hamileler ve ödem şikayeti olanlar da sodyum alımına özen göstermelidir. Ayrıca, mide hassasiyeti, ülser veya reflü gibi şikayetleri olanlar, sirke ve acı biberin asidik ve tahriş edici etkilerinden dolayı tüketim miktarını sınırlamalıdır. Unutmayın, sağlıklı beslenme dengeli seçimlerle mümkündür. Herhangi bir şüpheniz varsa, mutlaka bir uzmana danışın. Bu enfes turşuyu denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazla sağlıklı lezzet sırrı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, mutfakta geçirdiğiniz her an, sağlığınıza attığınız lezzetli bir imzadır. Lezzet pusulasında kalın, sağlıkla kalın.